Merhaba arkadaşlar, Paribu Hub'ın destekleriyle gerçekleştirmiş olduğumuz blockchain temelleri eğitimimize hoş geldiniz. Bugünkü eğitimimizde Ethereum ve E V M'i konu alacağız. <clears throat> Başlamadan önce izleneceğimiz şu şekilde ilerleyecek. Ethereum nedir ondan bahsedeceğiz. Kısa tarihine giriş yapacağız. Ee, sana, Ethereum sanal makinesine değineceğiz. Daha sonra akıllı sözleşmelerden bahsedeceğiz. En sonunda da biraz da merge'den bahsedip bitireceğiz arkadaşlar. Öncelikle e, başlayalım Ethereum nedir'den. Ethereum e, düğümlerden oluşan bir ağdır arkadaşlar. <clears throat> Şimdi klasik tanımlarımızı yapalım. Proof of Sybil direnç, e, Sybil direnç mekanizmasına sahip, merkeziyetsiz, açık kaynaklı ve dağıtık bir hesaplama platformudur. Öncekilerinden, kendi öncüllerinden en büyük farkı Turing Complete olmasıdır. Peki nedir Turing Complete olması? Turing Complete bir makine arkadaşlar, <clears throat> kendisine verilen e, <clears throat> yeterli zaman ve kaynaklar olduğu takdirde kendisine verilen her türlü hesaplama problemini çözebilecek makinelere verilen isimdir arkadaşlar. Ee, <clears throat> peki e, nasıl olur bunlar? Bu kodlar, e, bu uygulamaları akıllı kontratlarla yazılan kodlarla gerçekleştiririz. Bunlar bizim merkeziyetsiz uygulamalar, DApp dediğimiz uygulamalar geliştirmemizi sağlar. Aynı zamanda Ethereum'un şu anki Proof of Stake e, mekanizmasına geçiş yapmasıyla beraber kullandığı yeni konsensüs mekanizmasının ismi Casper. E, Casper Friendly Finality Gadget, yani bu e, Bizans hata toleransı protokolü ile birlikte Ghost bir fork seçimi algoritmasına sahip. Bu e, Ghost da aynı Memduh arkadaşımızın anlattığı gibi Longest Chain Rule hatırlarsınız. Buna benzer bir algoritmadır. <clears throat> Tarihine giriş yapalım. Ethereum iki bin on dörtte Vitalik Buterin'in fikriyle White Paper'ı yayınlanıyor. Ee, daha sonra I C O'su yani e, Initial Coin Offering dediğimiz halka arz gerçekleşiyor. otuz Temmuz iki bin on beşte de yayınlanıyor. iki bin on altıda ise e, bünyesinde yüz altmış milyon dolar fon toplayan The D A O projesi kodlarındaki bir hata nedeniyle hackleniyor. Daha sonra Ethereum e, topluluğu bu problemi çözebilmek için fikir ayrılığına düşüyor. Kimileri diyor ki zinciri hiç hack olmamış gibi geri alalım. Kimileri de diyor ki bu bizim felsefemize aykırıdır. <clears throat> Birisi bir seçim yaptıysa biz bunu geri alamayız. Zincir olduğu gibi devam etmeli. Ve e, Ethereum forklanıyor arkadaşlar. Günümüzde kullandığımız Ethereum zinciri hack'ten önceki haline geri alıp ilerleten e, Ethereum. Ethereum Classic ise bugünkü e, zincir, zinciri hackli halinden olduğu gibi devam ettiren zincirdir.
Bu yılda on beş Eylül'de ise Ethereum'un merge ismini verdiğimiz e, olayı gerçekleşiyor. Buna sonra değineceğim. Şimdi State Machine Replication. <clears throat> Bu nedir? Bu bir problemin çözümü aslında. Şimdi hatırlarsınız bir önceki eğitimimiz konsensüs eğitimiydi. Ee, Memduh arkadaşımız bize Paxos, Nakamoto gibi konsensüs modellerinden bahsetti. Peki e, konsensüs nedir? Mutabakata varmaktır. Peki bu Ethereum node'lardan oluşuyor dedik. Bu node'lar ne üzerine konsensüse varıyorlar? Ethereum node'ları, node'lar yani e, state yani durum üzerine mutabakata varıyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, peki bu problemin içerisine girelim şimdi. State Machine Replication yani çoklu durum makinesi kopyalanması diyebiliriz. <clears throat> Yani Ethereum node'lardan oluştuğuna göre Ethereum'da bir durum makinesi diyebiliriz pekala, değil mi? <clears throat> Yani Ethereum'un çalışması için node'lar aynı kodları çalıştırıp daha sonra e, en son tuttukları datalar konusunda hemfikir olmak zorundalar. Ethereum'un düzgün çalışabiliyor diyebilmemiz için Ethereum için. Bu bir problem çünkü neden? E, node'lar dağıtık e, yapılar ve e, aynı kararları verip aynı şeyleri uygulamaya dökmek zorundalar. Pekala, bu bir problem olarak adlandırabiliriz bunu. İşte bu problemin, bu problem S M R, State Machine Replication problemi diyebiliriz. Bu problemin çözümü ise konsensüs modelleri ile Bizans e, hata toleranslı e, şekilde zincirler e, karar verip çalışıyorlar. Şimdi diğer bir konumuz Ethereum sanal makinesi, Ethereum Virtual Machine dediğimiz E V M. <clears throat> Şimdi Ethereum dedik, node'lardan oluşuyor dedik. Bu node'lar özelleşmiş donanımları olan çok güçlü bilgisayarlar arkadaşlar. Şimdi bunları görüyorsunuz. Bunlar node'lar. Bunlar bildiğimiz e, fiziksel bilgisayarlar. Peki Ethereum'da bir bilgisayar dedik. Aa, <clears throat> e, şimdi bunlara girmeden önce şundan bahsedeyim. Ethereum bir e, durum makinesi dedik. Üzerinde kodlar yazabiliriz, e, programlanabilirdir dedik. Peki bu kodları nasıl çalıştırırız? Bu kodları arkadaşlar Ethereum Virtual Machine, Ethereum bilgisayarı, Ethereum sanal makinesi çalıştırır. Peki Ethereum sanal makinesi dediğimiz zaman sanal makine ne diye bir soru geliyor akıllara. Sanal makine nedir? Sanal makine e, <clears throat> somut bir makineden pek farkı yok aslında. Bildiğimiz bilgisayarı donanım halinden soyutlayarak yazılım haline dönüştürünce olan şeye sanal makine ismini verebiliriz. Yani donanım halindeki bir bilgisayardan pek bir farkı olmuyor.
Dolayısıyla Ethereum bilgisayarını bir bilgisayar olarak düşünürsek, <clears throat> içerisindeki kod parçaları da akıllı sözleşmeler ve bu kodlama diline de Solidity en çok kullanılan olduğu için diyebiliriz. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde node'lar. Hepsini daire içine alıyoruz. Ethereum, Ethereum bilgisayarı. Peki bunların node'larla ilişkisi nedir? Şimdi Ethereum bir sanal makine dedik. Makineler state'e sahiptir. Klimanın durumları vardır. State durumdur. Klimanın durumları vardır. Kumandaya basarız, ısıtır, soğutur, kapanır, açılır. Her biri bir durumdur. Ethereum da aynı bu şekilde durumdan duruma geçiş yapar. Ne ile geçiş yapar? Bizim cüzdanlarımız ile mesela e, yaptığımız işlemler Ethereum'un durumunu değiştirir. <clears throat> Mesela bu e, bir T anında Ethereum'un fotoğrafını çektiğimizi düşünelim. Bu bir Ethereum'un içerisindeki durum. Kimin ne kadar parası var vesaire. <clears throat> İşte e, transaction'ları blok halinde düşünebiliriz, işlemleri. Şimdi bu e, bir durumun içerisine yakından bakacağız. Ne varmış? Bir durumun içerisinde account yani hesaplar varmış. Account'un içerisinde ne var peki? Bir adresin adres durumuna e, map, mapping'i var. Yani eş, eşlenmesi gibi düşünün. Şimdi e, hesap durumunun da içerisine bakacağız. Şimdi hesap durumunun içerisine bakmadan önce şuraya bir dikkatinizi çekmek istiyorum. <clears throat> Şimdi bir bloğu şu şekilde düşünebiliriz. En dış katmanda bir blok. Bloğun içerisinde blok header, blok başlığı ve işlem listesi olduğunu düşünebiliriz. Blok başlığının içerisinde bir takım değerler var ama bizim şu an ilgilendiğimiz neyden bahsediyoruz? Durumlardan bahsediyoruz. Bu durum bloğun içerisinde nasıl tutuluyor? <clears throat> Şimdi bu kırmızı ile işaretlediklerim, içeri, kutucuk içine aldıklarım her biri bir Merkle tree. Bizim bahsettiğimiz state ise <clears throat> bir Merkle tree'den bir Merkle root olarak state root'un içerisinde barındırılıyor. Transaction root ise işlemlerin bir Merkle root'u. Receipt root ise <clears throat> şeyi düşünebilirsiniz. Bu Solidity yazanlarımız bilir. Bu emit log olayındaki çıktılar receipts, receipts root'un içerisindeki bir Merkle root'tur. <clears throat> Şimdi state'ten bahsettik. State'in bir bloğun içerisinde nasıl tutulduğunu görmüş olduk. İsterseniz şu şekilde bir Ethereum yazılımının içerisindeki bir blok, yazı, blok yapısına bakabiliriz. Görüyorsunuz bu blok header dediğimiz header struct içerisinde bu gibi şeyler var. Header'dan bahsetmiştik. Mesela buradaki e, şuradaki root bizim state root dediğimiz şey oluyor. Nonce vesaire. Detaylı inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda Etherscan'den de Bunların aynılarının olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde state root'umuz burada. Şimdi e, hesaplara gelelim. Ethereum'un parçalara ayırdığımızda, Ethereum sanal makinesini incelemek istediğimizde durumlar, hesap türleri, adresler ve işlemler olarak inceleyebiliriz. Şu an hesapları görmektesiniz. İki türlü hesap vardır Ethereum'da. Bir tanesi e, Externally Owned Account, yani E O A diyeceğim bundan sonra. Yani e, sen, ben, siz, biz gibi normal insanların e, cüzdanıyla kontrolünü sağlayıp yönettikleri fonlarını hesap türü. Kontrat account ise kontrat hesabı biliyorsunuz. Örneğin Uniswap'ın vesaire kontratlarını görmüşsünüzdür. Adrese Etherscan'de gittiğiniz zaman işte oradaki hesap ise kontrat hesabıdır. Bunların arasındaki temel fark, mesela şeye bakalım, E O A'ya bakalım. E O A'da ne, ne barındırıyormuş? E, hesap durumunun içerisinde nonce ve balance barındırıyor. Buradaki nonce işlem sayısı olarak düşünebiliriz. Balance ise hesabın barındırdığı fon miktarı. Kontrat hesabında ise bunlara ek olarak storage hash ve code hash görmektesiniz. Buradaki code hash bizim yazmış olduğumuz Solidity kodlarının compile edilip derlendiğindeki bytecode halinin e, hashlenmiş halidir. Buradaki storage hash ise e, kontratlardaki variable'ları biliyorsunuz. Oradaki variable'ların yine bir Merkle root halinde hashlenmiş halidir. Burada bir kontrat hesabını görüyorsunuz. Yani kontrata geldiğim zaman içerisinde kodu var, görüyorsunuz. E O A'ların kontrolü bizim private key'lerimiz ile, kontrat hesaplarının kontrolü ise E V M bytecode'u ile sağlanıyor. Peki bu adresler nasıl oluşuyor? Bu adresten adres hesap state'ine map var demiştik. Oradaki adres işte. Mesela E O A'nın adresi güvenli bir ortamda oluşturulan private key'den E C D S A, yani eliptik eğri kriptografisi ile public key elde ediliyor. Daha sonra o hashlenerek adresimiz oluşmuş oluyor. Kontrat hesabı ise e, kontratı deploy eden, gönderen adresin e, hesabın adresiyle bu hesabın nonce değerinin hash'i ve arada bir takım kriptografik süreçlerden geçilerek de adres elde ediliyor kontratın. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Aynı hesap içeriği aynı iki tane kontrat deploy ettiği zaman bu adreslerin, bu kontratların adresleri farklı oluyor. Neden? Çünkü bu gönderici adresimizin nonce değeri değişmiş oluyor. Daha sonra işlemlere göz atalım. Yine Ethereum'da iki çeşit e, işlem var diyebiliriz. E O A'lar gerçekleştiriyor işlemleri. Bir tanesi kontrat yaratımı, diğer diğeri message, message call dediğimiz kontrat e, yaratımı, adı üstünde kontrat yaratılıyor. Diğerinde ise örneğin bir fonksiyon çağrılabiliyor bir kontrattan veya bir başka bir E O A'ya e, transfer, fon transferi olabilir. E, bir işlem aynı zamanda kriptografik olarak e, imzalanmış talimatlar içeriyor. Şimdi baktığımız zaman from E O A. Bunlara transaction diyoruz. Yani E O A tarafından tetiklenen süreçler. Bunlara ise message diyebiliriz. Çünkü bunlar internal dediğimiz E V M'in içerisinde gerçekleşiyor. Bunların bir e, transaction hash'i yok.
Internal transaction olarak e, Etherscan'de görmüş olduklarımız şu sütun türündekiler oluyor. <clears throat> İnceleyebiliriz yine. Yani hem e, bir kontrat hem de bir E O A işlem tetikleyebiliyor uygun koşullarda. Şimdi bir e, işlemin içerisine bakalım. Mesela bu e, kontrat oluşturmanın yaptığı durum değişimi. Neydi? Bir önceki blokta bir kontrat yok. Bir sonraki blokta bir kontrat oluşuyor. Bu kontratın bir adresi var. Aynı zamanda kodu var ve storage var. Bunlar hash olarak tutuluyor, bahsetmiştik. Bu şekilde bu e, <clears throat> yaratılmış oluyor. E, <clears throat> mesela bu e, kontrat yaratımında init code diye bir şey var. Buradaki init code e, şunu sağlıyor. Mesela işte kontrat yaratıldığı zaman bu kontrat sıfır x adresine gönderiliyor ve kontratın byte kodu e, döndürülüyor. İşte bu constructor değerleri vesaire bu init kodun içerisinde yine. Bir sonraki ise mesela message call'un yaptığı state değişimi. Burada mesela ne olabilir? Bir kontrat hesabı bu demek ki, kodu ve storage var çünkü. Bir kontrat hesabının bir işlem sonucunda storage'ının değiştiğini görüyoruz. Buna bir örnek olarak şunu verebiliriz. Örneğin bir D E X'e stake yapacaksınız diye düşünün. Siz o stake yaptığınız zaman stake ettiğiniz kontratın storage'ındaki bir değeri güncellemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla account state komple güncelleniyor. İşlemin içine bakalım şimdi de. Nonce değeri var, gas price var. Bahsedeyim kısaca hepsinden. Nonce e, demiştik. Neyse, gas price, gas limit, bunlara ileride değineceğim. Buradaki to kime gönderildiği, value işte Ether cinsinden e, ne kadar gönderildiği, V R S, V R S de buradaki bir e, aslında public key'in private key ortaya çıkarılmadan bu hesap tarafından, hesabı yapan kişi tarafından yapılıp yapılmadığının doğrulanmasını sağlayan bir yine kriptografik bir e, şey. Init or data'da bahsetmiştik. Bu init data ya da orada bahsetmiştik. Init code. Input data ya da init code. Buradaki input data, örneğin bir hesap, bir kontrattan bir fonksiyon çağrılıyor diye, diye düşünelim. Oradaki fonksiyonun e, dijital imzası ve parametreleri diyebiliriz. Şimdi gas'e geldik. E, gas aslında Ethereum zincirinde işlemleri yürütmek için gerekli hesaplamanın, hesaplama gücünün bir ölçüsüdür. Gas price bir gwei'yi, yani bir Ethereum'un milyarda biri. Gas limit ise bu gönderici belir, gönderici tarafından belirleniyor. Fakat MetaMask'te otomatik olarak belirleniyor zaten bu. İşlem ücreti ise gas limit çarpı gas price ile belirleniyor gas fee'miz. Bir takım bazı işlemlerin daha fazla işlem gücü gerektirmesi sebebiyle daha fazla e, gas limit'e sahip olabiliyorlar. Yani işlem ücretleri daha yüksek oluyor haliyle. Peki neden var böyle bir şey?
Bir de bir şey soracağım. Mesela ağ daha fazla yoğun olduğunda daha çok e, şey çıkıyor, değil mi? İşlem ücreti.
Aynen onu şeyden düşünebilirsiniz. Yani şimdi sen bir sonraki bloğa işlemini kesin e, gerçekleşmesini istiyorsan Ethereum'daki şuraya gelelim. Şimdi Bora senden daha önce işlemini yollasa bile e, <clears throat> senin işlemin daha önce gerçekleşebiliyor. Nasıl gerçekleşebiliyor? Sen daha yüksek işlem ücreti öde- ödersen eğer e, validatorlar, minerlar e, <clears throat> mempool'dan senin işlemini e, bloğun içerisine dahil edip etmeyi pekala seçmeleri daha mantıklı. Çünkü sonuçta o bloğun en fazla gas fee ödeyen işlemlerle dolu olması ne demek? E, validatorların daha yüksek işlem ücreti alması, kazanması demek oluyor.
Bu az önceki tabloda olan minimum için geçerli.
Aynen. Ortalama. Yani sen dediğim gibi bir sonraki bloğa işlemini kesin koymak istiyorsan <clears throat> zaten MetaMask'te otomatik olarak güncelleniyor işlem ücreti. Yani otomatik işlem ücretini yükseltiyor o senin. Gas limitini. Ek parametreler giriyor olabilir araya. Böyle bir şey neden var demiştik. Kötü niyetli aktörlerin network'ü spamlamaması için daha caydırıcı bir faktör olarak bulunur. E, DDoS ataklar gibi. Network'ün güvende kalmasına yardımcı olur. Yani node'ları <clears throat> daha fazla node kurulmasına teşvik eder. Halihazırdaki node'ları teşvik eder dürüst olmak için. Aynı zamanda sonsuz infinite loop'ları önler. Nasıl? Yani e, sizin herkes ağa e, kod deploy edebiliyor. Eğer kodunuzda bir hata varsa kodunuz e, sonsuz bir döngüye girebilir mesela. Bu ağı meşgul etmemesi için e, işte gas fee kavramı burada ortaya giriyor, devreye giriyor. Sizin gas fee'niz tükendiği zaman o işlem, o fonksiyon çalışmayı durduracaktır. Yani ne kadar yüksek işlem ücreti öderseniz İşleminiz o kadar hızlı yapılır. Şimdi e, Ethereum programlanabilir dedik. Akıllı sözleşmelerle yaparız bunları dedik. Biraz da onların özelliklerine bakalım, akıllı sözleşmelerimizin. Bunlar değiştirilemezler ve dağıtıktırlar. İçlerine yazılan if else koşullu yapılarıyla <clears throat> e, belirtilen şartlar gerçekleştiğinde otomatik olarak çalıştırılırlar. Bu sayede kimse yaptığı ya da yapmadığı bir şeyi e, tam tersi olarak beyan edemez, iddia edemez. Herkese açıktır, izlenebilir. Aynı koşullarda aynı çıktıyı verirler. Örnek olarak N F T kontratlarını, yani akıllı kontratlarını, sözleşmelerini verebiliriz. Token kontratlarını ve D E X'lerdeki kontratları verebiliriz. Şimdi biraz daha e, somutlaştırmak için şöyle bir şey göstereceğim. Şimdi Solidity yazıyoruz, değil mi? Ethereum programlamak için. Bu Solidity compile edilip derlendiği zaman bir bytecode oluşuyor. Buradaki bytecode ise buradaki bunlar hexadecimal. Yani her iki hexadecimal karakter bu bir byte'a denk geliyor. Her iki hexadecimal karakter bir E V M opcode'una denk geliyor. Opcode, E V M opcode nedir? E V M opcode belli talimatlardır. Buradan E V M opcode tab tablosunu göstereceğim. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin işte buradaki ilk e, altmış ne olsun? E, sağa git, işte seksen, e, altmış seksen tek bir komut ama sonraki altmışa bakalım. İşte altmış diyor, tekrar sağa git bir adım. Sonra örneğin elli iki var, elli iki ne olsun? E, biraz aşağı eğil. Bu şekilde talimatlar. Yani neymiş? Bir Solidity kodunu compile ettiğimiz zaman bytecode oluşuyormuş. Bu bytecode'un her iki karakteri ise bir komuta denk geliyormuş. Şimdi bu komutların tablosuna bakacağız. Burada görüyorsunuz, burada sıfır x ile başlaması hexadecimal olduğunu belirtiyor. Yani bu biz sıfır sıfır, sıfır bir, sıfır iki olduğu e, kısma bakacağız. Tıpkı burada sıfır x altmış ile başlaması gibi. Aslında bu altmış. Yani bu burada şunu buna denk geliyor. Yani bu demek oluyor ki push bir, işte ondan sonra gelen komut işte sıfır x altmış kırk ise push bir kırk, yani kırkı push bir yap diyor.
Peki bu push bir, push iki ne, ne oluyor? Onlara bakacağız şimdi de. Şimdi Ethereum çalıştığı zaman dört tane e, data konumu var. E, memory, stack, işte storage e, ve call data diyebiliriz. Onu böyle çizeceğim. E, şimdi bizi burada storage'ı biliyorsunuz zaten. Storage, e, bundan bahsetmiştik. Storage hash, işte o bu. E, memory ve stack var şu an. E, stack'i biraz anlatacağım. Stack nedir? Stack şu şekilde kutucuklar olarak düşünebilirsiniz. Bir yığın. Ve ben bu stack'e bir komut veriyorum. Diyorum ki kırkı push bir, kırkı pushla diyorum. kırk tepeye geliyor. Ondan sonra diyorum ki yirmiyi pushla diyorum. kırk bir aşağı kayıyor. yirmi yukarı geliyor. Ondan sonra add dediğim zaman mesela bu ikisini toplayıp en tepeye yazacaktır altmış olarak. Örneğin daha sonra bir memory komutu verebilirim. Ee, örneğin altmışı memory'e koy. Memory burada. altmışı memory'e koyuyor ve bu şekilde devam ediyor. Yani e, çalışması bu şekilde diyebiliriz. Kısa bir demo göstereceğim. Ha, mesela e, burada görmüş olduğunuz bytecode ve opcode birebir soldaki e, kontratın compile edilmiş hali ve onun direkt opcode, e, opcode'a çevrilmiş hali. Opcode tablosunu göstermiştik. Şimdi şöyle güzel bir sitemiz var. Örneğin böyle değil ama mesela bu solidity kodunu diyelim ki e, derledik ve bytecode oluştu. Bytecode bu şekilde. Şimdi run dediğim zaman buradaki komutlar görüyorsunuz. Ne demiştik? altmış push demiştik zaten. Şuradan da baktığımız gibi. altmış kırk iki yani kırk ikiyi pushla. Daha sonra altmış sıfır sıfır yani, yani e, sıfırı pushla. Şimdi bunu tek tek memory'deki ve stack'teki yaptığı değişiklikleri inceleyeceğiz. Ne yaptı? kırk ikiyi stack'in tepesine koydu. Daha sonra sıfırı koydu. Şuradaki. Şu an şuradayız. Daha sonra elli iki altmış diyor. Bakalım bu neymiş? elli iki demek ki memory'e yaz demekmiş. Ondan sonra ne diyor? elli iki altmış demiştik. altmış yirmi yani yirmiyi pushlayacak şimdi. İşte aynen öyle yaptı. Daha sonra altmış sıfır sıfırı pushlayacak. Daha sonra F üç. Bakalım F üç neymiş? Return. Demek ki F üçte return et demekmiş. Öyle miymiş? Şuradan da kontrol edelim. Aynen öyle. Return. İşte bu şekilde umarım yeterince somutlaştırabilmişimdir. Şimdi ise biraz da merge'den bahsedeceğim. Şimdi merge nedir? Ethereum biliyorsunuz daha öncesinde Proof of Work mekanizmasına sahip bir blok zincirdi. Daha sonra bu işte bu yıl Proof of Stake ile Beacon Chain ile Mainnet'in birleşmesine veriliyor bu isim. Beacon Chain daha öncesinde kendi state üzerine mutabakata varıyordu, konsensusa varıyordu. Merge ile birlikte Beacon Chain artık Mainnet datası üzerine blok üretiyor, konsensusa varıyor. Yani artık madenciler yerine Proof of Stake validator'ları Ethereum bloğu üretiyorlar. Birkaç tane yanlış bilinen şeye bahsedeceğim merge ile ilgili. Merge sayesinde işlem ücretleri azalmadı ve işlemler hızlanmadı. Merge sayesinde neler oldu? Ethereum'un enerji tüketimi yüzde doksan dokuz gibi çok büyük bir ölçüde azaldı. Bu sürdürülebilirlik konusunda gayet büyük bir adım. Daha önce daha ulaşılabilir oldu. Yani pahalı madenci ekipmanları artık gerekmiyor. Yani bu daha önceki rekabet koşullarına nazaran. Bu nedenle daha merkeziyetsiz diyebiliriz nispeten ve bu nedenle daha güvenli diyebiliriz. Ve ölçeklenebilmesi için önündeki adımlardan birini daha aşmış oldu. Ve eğitimimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknoloji destekçimiz olan Paribu'ya teknik desteklerinden dolayı teşekkürlerimizi sunarız. İyi günler.